Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'nca yapılan istihbari çalışmalar neticesinde elinde çok sayıda ruhsatsız tabanca bulunduran şahısları tespit eden Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ve Bismil İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından Bismil ilçesinde bir eve icra edilen operasyonda on beş adet yedi nokta altmış beş milim ve üç adet dokuz milim çapında toplam on sekiz adet ruhsatsız tabanca ve yirmi bir adet şarjör ele geçirildi. Yapılan açıklamada olayla ilgili olarak ele geçirilen tabanca ve şarjörlere el konulduğu, yakalanan dört şüpheli çıkarıldıkları adli makamlarca tutuklandığı belirtilirken, halkın huzur ve güvenliğin sağlanmasına yönelik adli ve mülki görevlere artan bir azim ve kararlılıkla devam edeceği ifadelerine yer verildi.